Hadi bakalım.
Hadi.
Klip yok mu?
Gözlerin, kıvrımların, o günlerin hepsi tüm anları. Unuttum inatlarım, bu kalpten giderken utanmadın mı? Sızlatıyor bu his benim kemiklerimi. Hiç bakmadan anlıyordum istediğini. Akıttım tüm yaşlarımı gizli gizli. Hep ben anlamadan alıyordun istediğini.
Evet, bağırması lazım.
Bana öyle güldüğün gün var ya, bakamam resimlerine hala.
Bağırmadım.
Çözülsün diye sebepler vardı ama bitmedi gitti seninle dava. Bana öyle güldüğün gün var ya, bakamam resimlerine hala. Çözülsün diye sebepler vardı ama bitmedi gitti seninle davam. Gerçekten uzak hayaller var ya, tutunmayan sözlerimiz var ya. Ne kadar uzaksın ne kadar yakın, ben bilmiyorum hiçbir şey, bu ne zor ya. Gözler affetmez, sözler vahşetle bakarsa, bakarsa. Gözler affetmez, sözler vahşetle bakarsa,
Çok ototun.
bakarsa.
Ama yakışıyor ototun dediğiniz gibi. Ama ben Weg'e yakıştıramadım.
Bana öyle güldüğün gün var ya, bakamam resimlerine hala.
Weg'e var ya. Adil'i götten sikiyorum anlasan da.
Çözülsün diye sebepler vardı ama bitmedi gitti seninle davam.
Orası sensi Adil'ini sikiyorum ya. Orası sensi Adil.
Bana öyle güldüğün gün var ya, bakamam resimlerine hala.
Ne yapıyorsun Pringles Adil ya?
Çözülsün diye sebepler vardı ama bitmedi gitti seninle davam.
Etli ben Adil. Be. Oha, Spotify'da 700K mı olmuş 3 saatte? Ebenin amı. Benim tarzım değil ama fena olmamış.
Ben şuraya kadar iyi.
Allame dediniz. Balmumu seri katil 6 Prod by Adi klipli sikerim seni.
Ne diyorsun lan? Ben seni sikerim ha.
Öldüremedi beni, üstelik ipleri boynumdaydı. Bağışıklık kazandığım yılanlar her zaman koynumdaydı. Para hiçbir zaman kalbime girmedi, sadece aklımdaydı. Hatunun altımdaydı, olay ne farkındaydı.
Terbiyesizlik ya.
Şeytan diyor git film çek, başrol anneannen Doğu Perinçek, hatta kafasına bastırıp diyor ki kaltak şu lanet dumanı derin çek. Sanırım kalmadı bir yanı sevilecek, şimdi dinlesin her gece sevinecek. Bazı bekler var yere serilecek, Slang buna sevinecek. A, çek, yakala sana kafamı, sıradaki nedir getir bir duman alıp hazırım. Yeah. Yalakalara nazarım diyebilir biliyorsun bura çingene pazarı. Dur, kan demeyin nazarım ona buna ağır gelebilir minik bir azarım. Damn, beni görünce kasılın senin kaderini bile silip yeniden yazarım. Dur, kapalı kapılarımız ritimlerin komik, burada kafamı kıramadınız. Bakın uçuyorum kanatlarımı tutamadınız, onu delip geçtim ama kanatı bulamadınız. Bırakın elimi kolumu dilimi tutup yakasından çenesini kırıp atıyorum, tadına doyamadınız. Tadına doyamadınız.
Güzel okumuş ama.
Tadına doyamadınız. Baba bana sakın dileme sabır kendisi ama beni sakın, bu kalemin bu da sapına kadar bir satır.
Çok hızlı ama.
Baba baba dur bakayım orada beni deneme sakın, pezevenk gibisiniz rapi bırakın karı satın okunur bir gün kitabın içindeki kitabın dokunur ve kapının üzerindeki çalan hip hop'un karanlık odalarında senin yazılamaz adın, eminim kariyerini bitirebilir bir kadın bitch.
Rap'i bırakmayın abi, karı satacaksınız.
Kim fail, kim İsmail bilmem de baba istisnai. Tutsun yeter ki ile rap sanki içi boş bir iddia bay. Sıçtın yeter bin kere okudun aynı yalanlara dair. Güdüklendiğine sen hariç bütün alem şahit. Bu seni sarsar, sizin sound etti beni sardı ne yeni
Abi İbrahim Tilaver'e yakın zamanda arıyorum, diyorum ki abi gözünü seveyim. Diyeceğim ki alo. Alo Tilaver. Faik ne yapıyorsun ya diyeceğim. Acil şey hatırlar mısınız? Ankara. Allame için ses var. Allame diye böyle rap savaşları vardı. Hatırlarsınız. Onu bir daha yapsınlar amına koyayım. Hidra, Allame ne var ne yok getirsinler. O yeni school'ları da getirsinler. Kim iyi? Herkes gelsin amına koyayım.
Eyvah.
Yeni school'lar da gelsin böyle. Herkes gelsin. Tilaver ok.
Aguba.
Yapar ki oğlum.
Agubat.
Yapar ki.
Abugat.
Abugat da gelsin aynen.
mosmor.
Hayır hayır. Rap çi çıkarmak için rap yarışması yapacaklar.
Bitti para düşünmekten beynindeki fosfor, eğilmekten postür. Yine bokun içinde yüzüyorsun shit. Mac çalışana gibi gün gece shift. Tüm para küflem yapar üstüne drop. Kabaca bütün işleriniz klon. Streamler plan, içerik balon. Non stop, I'm a motherfucking monster. Like a pitbull, yok pit stop. Dil pistol, sana çevrilen namlu hızlı koş kurtul antilop. Black yazar aynı daktilo. Kıç kaşıntına tek çare bu antidot. Hiç çabalama şampiyon, başka yok tek tanrılı bu koca panteon. Bunu geri banan olacak, adına bucak. Zamanda geri gidip baban olacağım ha. Kulav uçucu ben hep ucuyum, iti uçuruma sürükleyen uçuk açık fikirleri var. Sana oğlum dedim ama niceleri var. Babalarını hatırlatacak şu anki bu kuat. Dedi miras yapın tutup avukat. Dediklerimi unutmayasın olmadan onu fark. Kelimelerimi sırayla koydum ileri karakol. Burası götü yemez ele oğlunun. Kara duman alır gökyüzünü ve yut bok sözünü kapatıp iPhone'unu. Tüsiklet tutup getirme karşıma. Parada eli kolu o maymunun. Rap'in olayı bu battle'a iki mermer olsun istemem hiç balmumu.
Çok hızlı okumuş ya. Çok hızlı okumuşlar ama bayağı hype şarkı. Yani sözler pek umurumda olmuyor ama çok hype. Bitti. Benim şarkı geldi. Benim favori şarkım bu abi.
Benim de.
Orospu çocuğu. Orası sözü. Ele ben de Orospu sözü. Orası sözü. Orospu.
Güzel şarkı.
Orospu sözü. Notadan bazen ne oldu? Orospu. Orospu.
Baba rijdt Kanka is altijd aanwezig.
Ben sana çocuğu.
Baba rijdt Urus voor Chuchu. Politie maken mij para.
Orospu çocuğu. Orospu sözü.
Urus voor Chuchu. Urus voor Chuchu.
Ay, Uruz'dan Kulinan, Lamborghini Huracan, paralar Zula'dan, bebe değil buradan, dumanım hukadan, gacı from Bukarest, Damala.
Söyleyen kim şu an?
Bunu söyleyen mi?
Ha, burada mı?
Yok, Drake.
Ya oğlum onu mu diyorum? Adını bilmiyorum adamı ya.
Rocky where you been kanka.
Oğlum burada değil mi bu?
Maçız, Novikov
Murda bu.
Ya siktir git ya.
Zuma'dan, kim o?
Urus voor Chuchu.
<laughs> Kimisi Adil.
Kankamın beli hiç boş değil.
Be.
O boynundaki chain de bir bok değil. Okumada imza attığın o bok değil. Menajerin almış sana bot stream sayıların
Bu Murda'yı dinleyenler var mı? Abi adam Drake gibi yemin ederim. Yaptığı her şarkı genelde hit oluyor.
çok ama sahnelerin çok değil.
Çok eğlenceli şarkılar yapıyor bence.
Altındaki Uruz mami Porsche değil.
Bence de.
Bagajımız dolu hep boş değil.
He?
Bence de ama sadece sesini biliyorum. Mesela kim olduğunu, adını, yüzünü bilmiyorum.
Ali ile çok yakın arkadaş. Önder abi. Önder abi diyor zaten. Murda demiyor amına koyayım. Murda ile Ali'nin fotoğrafı vardı. Murda da paylaşmıştı. Ben de tanışmaya gittim işte. Böyle hiç ego yok. Zaten 40 yaşında. Hani tecrübe, yaş büyümüş, olgunluk var. Gittim. Hiç böyle şey değiller hani böyle. Ego yok. Sıfır ego. Bu arada sıfır ego bak. Gerçekten sıfır ego. Oh broski what's up diye geldi kanka. Dedim ne oluyor amına koyayım. Böyle çok yakın davrandı dedim ananı sikeyim olay bu.
Baba rijdt Urus voor Chuchu. Kanka is altijd aanwezig. Baba rijdt Urus voor Chuchu. Politie maken mij para.
Orospu çocuğu.
Urus voor
Ben burasını beğenmiyorum bak, burası değil.
Urus voor Chuchu.
En iyi yer burası.
Urus voor Chuchu.
Burası.
Amersfoort, Sivas 58 plaka sürerim. İstanbul inerim Milas'a. Müşteri doludur en uygun fiyata. Kendimiz alırız kalmadık mirasa. Paramla oynarsan game over. Urus G-Wagons ve Range Rovers. Urus bu çuçu take over. Batman'ı aldım now Daytona. Yanımda sarışın bir bomba. Cebimde deste bir bomba. Bebeler kepçe kolpa. Düştü yeni dalga importtan.
Baba rijdt Urus voor Chuchu. Kanka is altijd aanwezig. Baba rijdt Urus voor Chuchu. Politie maken mij para. Urus voor Chuchu.
Orospu.
Chuchu. Urus voor Chuchu.
Orospu.
Urus voor Chuchu. Chuchu.
Sen Adil.
Çocuğu, çocuğu,
Sensin.
çocuğu.
<laughs> Salak.
Benim favori şarkım bu abi. Bir de bu Alizade şarkı dediğiniz bu muydu?
Evet, bence de. Güzel.
Chat.
<clears throat>
Вы слушаете Rahat Music.
Biz Shitty Music.
Tantuniler, I love you.
Orası da Adil.
Don't need your love.
Abi sanırım takılabilecek bütün takıları takmış.
My bitch is bad and Muslim, and we smoking Zaza. I don't need your love. Gelmem naza. SRT. Baba bastım gaza. I don't need your love.
Ere Dile Ali daha evet.
Gelmem naza. Hash from Morocco. La vida loca. Yaslandım bloka.
Çok yavaş.
Sıkı
Yavaş.
tutundum gloka.
Benim bildiğim Liri Era 7 yazmış.
Rusya'da ben Saroka. İçelim benle vodka. Yerim seni like roka. Sıkı tutundum gloka. Bana ne yaparsan yap baby, I'm a boss. Düşerim kalkarım sanki yapboz. Dudaklarımda Fenty lip gloss. Konum Kadıköy, Fatih Beykoz. My bitch is bad and Muslim, and we smoking
Dünyanın en kötü klibi olabilir mi?
Ne Adil?
Dünyanın en kötü klibi olabilir mi?
Klip değil Adil bu. Live performans amına koyayım.
Ya,
En kötü live performans mı diyorsun?
yani klip olsun demiş. Hani bu arkada boş bir şey olmasın demiş ama
Hadi burada official music falan, official video müzik falan yazmıyor. Bu düz şey. Live session atmış işte.
ne?
Klip değil bu.
Ha.
Zaza. I don't need your love. Gelmem naza. SRT. Baba bastım gaza. I don't need your love. Gelmem naza.
Burada şey ama R7 Palize yok söyleyemedim. R7 Alize para valize öyle bir şey de giriyordu sanırım. R7 Alize para valize aynen. R7 Palize orası söz. Böyle. Ne diyorsun Adil? He?
Mikrofon kapalıymış ya. Bence olmamış aga.
Olmamış. Peki şuna ne diyorsun?
Fließ Sigara Stil, Big Para Moves mit Psikopat Jungs. Fick alle Crews von TikToker Kunst.
Bu güzel oğlum.
Hatun dedi lütfen doggy doggy. Sexy kalça aynı money money.
Da!
Vaktim yok baby girl sobi sobli. Yoksa Buffy benim best hobby hobby. Her zaman ayakta kolli balli. Mevsimim yaz like shopping Bali. Sarışın hatunum orijinali. Çeteler arkamda sanki Kali.
Budur abi.
Bu arada şey diyor ya Ati, bir şarkıdan utanıyorum. İşte keşke yapmasaydım. Şarkı çok iyi amına koyayım. Full hype. Değil mi Adil?
Evet oğlum, bence güzel şarkı yani.
Dinle Adil, Adil be.
Para fließt, Sigara Stil.
Bak bak.
Big Para Moves mit Psychopath Jungs. Fick alle Crews von TikToker Kunst. Hatun dedi lütfen doggy doggy.
Be!
Sexy kalça aynı molly molly. Baktın o baby girl sorry sorry. Yoksa Buffy benim best hobby hobby. Her zaman ayakta kolli bali. Mevsimim yaz like Shopee Bali.
10 numara klip abi.
Sarışın hatunum orijinali. Çeteler arkamda sanki Kali.
Adil sana Ati saçı yapalım mı?
Hmm.
Klipli bir de. Zuna'dan çıkmış. Bu Snow kim biliyor musun Adil?
Hayır.
Katliam 3'ü yapan adam.
İyi biri yani.
<laughs> İyi oğlum tabii Snow iyi.
Bu dünya harbi cehennem, bunu cennet yapmak elinde. Ödetiyor
Rayman mi var lan arkada?
Çok autotune ya.
hepimize bedeller, anlayacaksın
Ne?
Autotune çok fazla değil mi?
sıra sana gelince. Bu dünya harbi cehennem, bunu cennet yapmak elinde. Ödetiyor hepimize bedeller, anlayacaksın sıra sana gelince.
Nedense çok konuştu benden, neden sunup çekip gidenler. Bir gün cevap gelir bir yerden, ama bugün değil çok erken. Döner duman gibi dümenler, sırta bıçak yüze gülenler. Sarıldı sarmaşık gibi elimi kolumu bağlayan bu teller. Birkaç melek var birkaç şeytan, ondan sürekli karıştı kafam. Birkaç dostum var birkaç hatam.
Uzi gibi olmuş lan.
Uzaktan herkes birazcık adam. Bıktım para ve de ortamından. Kardeşin de sen gibi fesat. Eğer hayat kurtlar sofrasıysa benden başkasına ödetmem hesap. Çok şaşırdım valla kimler kimin kolunda. Artık duramam bir dakika inan senin.
Adil.
Hı?
Sesim bozuldu? Yok.
Yo. Gözüm acıdı, bu ne ya?
Sakin ol hadi. O bu nasıl şarkı? Ne oluyor amına koyayım?
Life and again, put your hands up again, no dance and again, slow on the run again, so sick of particular again, double
Otomatik çeviri bile çeviremiyor. Dur.
Hı. Güzel ama ya.
Dört mevsim olayım, bir gün değil mi göz kırpınca geçiyor aynı bu yıllar gibi. Boynumda gümüş yok, anlatamadım sana gönül bu istiyor ki batakta altın olayım. İsteklerin isleri geri teper, umursadıklarınla kuzu gibi yanarsın.
Güzel girdi lan.
Sözde emin ellere sarılıp gezerdim, alışkanlıklarımı danıştıklarımdansa. Biraz durulayım dedim, dedim, dedim başa döndüm. Döne döne uzaklara daldım. Su mu duman aldı gemimiz mi su esir alıyor beni deli, deli paşa gönlüm göz göre göre karlı dağlar gibi gibi gelir başımda dönersin. Armağanım mı yoksa stresli mi bu hepsi acele etti beni sevmek işinde görmeden sev ama tanımadan sevme belan olurum kendi belam olduğum gibi. Dört olay fel kabul hayat sinemam fakat zaten hayal etmedik hiç o limuzinleri siz make up biz Make it. Rap işinde Thunderbolt backup hayatının datasıyız. Final call çepik çepik.
Zor olmamış gibi.
Fetişim bu, istemeden diss yapıyor diyebilirsiniz. Fakat kalıtsal bu durumu anlayabilmek için ölümden sonrasına randevu alabilirsiniz. Maalesef bitmiyor bu şeytanlarla savaşımız. Gece uyku yok, sabah fayda olmadığı gibi. Sana ne anlatayım, ne beğenirsin atayım. Ortaya bir taş alayının önüne koyayım. Biraz durulayım dedim, dedim başa döndüm,
GG de sonları kötüleşti.
Ananı sikeyim.
döne döne uzaklara daldım.
Güzel şarkı bu arada.
Su mu duman aldı, gemimiz mi su esir alıyor beni deli deli paşa gönlüm göz göre göre karlı dağlar gibi gibi gelir başımda dönersin. Biraz durulayım dedim, dedim başa döndüm, döne döne
Burayı kim yaptıysa kötü yapmış ya.
Ne Adil?
Bu kısım kötü mesela.
Kötü mü? Bu hızlı giren kısım mı diyorsun?
Hı hı.
Anladım.
uzaklara daldım. Su mu duman aldı, gemimiz mi su esir alıyor beni deli deli paşa
Abi benim dişlerim de ayağın gibiydi. İçe doğru kapanıktı. Plak tedavisi öneriyorum.
gönlüm göz göre göre karlı dağlar gibi gibi gelir başımda dönersin. O bulutlar gibi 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 karlı dağlar gibi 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 gibi.
Bir doldum olmamış abi. Bir doldum değil.
Çok uzaklarda hissediyorum seni, seni hayallerim gibi gibi. Biraz kurulayım dedim, dedim taşa döndüm yana yana o bulutlar gibi gelir başımda döner.
Bir çok hızlı.
Evet, uyuşmamış. Ama onun dışında güzel.
Değil mi?
10 numara. Onun dışında.
Ama hadi bir doldum değil, değil mi?
Dom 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 dom.
Olay bu amına koyayım ya.